Ya of ya.
Nasıl kurtulacağız bu dersten?
Aa, bu da kim?
Birinci sınıf nerede?
Aa, bu kim?
Aa, bu kim?
Aa, bu kim?
Gel götüreyim seni.
Oğlum bak git.
Ya bu kim ya?
Çok küçük, başına bir şey gelebilir.
Birinci sınıflara yeni bir işçi gelmiş. Aa.
4+4'ü durdurmalıyız. Hepsi bunun yüzünden.
Berkin haklı. Bence de bu çocuk bir hafta sokakta oynamalı. Bu yaşta okula başlamamalı, erken işçi olmamalı.
Bunun için imza toplamalıyız.
Arkadaşlar imza toplamak yeterli değil, boykot yapalım.
Doğru.
Evet. Evet.
Doğru bildiniz. Boykotta.
Bir şey var. En son biz.
Bence 4+4'ü durdurmalıyız arkadaşlar.
Boykot var. Evet, doğru söylüyorsun. Sıra bende.
Evet.
Sıra bende.
Bunu birisi öğretmene vermeli.
Arkadaşlar bunu masaya bırakıyoruz ve çıkalım.
Hadi çıkalım.
Bu ne biçim bir şey ya? Dalacağız tamam mı arkadaşlar?
Korkun.
Not yarınız.
Hadi arkadaşlar çıkalım.
Akdeniz, Karadeniz, geleceğimizi isteriz. Akdeniz, Karadeniz, geleceğimizi isteriz. Akdeniz, Karadeniz, geleceğimizi isteriz. Akdeniz, Karadeniz, geleceğimizi isteriz.